Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sekiz Ekim Salı günü koşulacak olan Adana programının ikinci altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. Adana programına baktığımız zaman on koşulu cazip bir bülten varken ben ilk altılı ganyan genelinde çok fazla detayların olmadığına inandığım için biraz daha ikinci altılı ganyana yöneldim diyebilirim. Zaten gün içerisinde de çok ciddi yoğunluğum olacağı için videoyu da biraz geç yükleyeceğim bugün. Bu sebeple Adana'da ikinci altılı ganyan tahminlerini vermek bana daha mantıklı geldi diyebilirim. Düne kısaca değinmek gerekirse özellikle Bursa birinci altılı ganyan programında ilk ayakta aslında düşündüğüm gibi bir yarış olmadığını söyleyebilirim. Yani ben verdiğim isimlerden çok umutluydum ama bir türlü o beklediğim performansı alamadım. İlk ayakta yatmış olsak da daha sonrasında beşli ganyan olarak değerlendiren birçok kişi olmuş. Çok güzel geri dönüşler aldım. Bundan dolayı öncelikle birinci beşli ganyanı bulan herkese tebrik ediyorum. beş bin lira civarında da bir ikramiye vermiş. Zaten düşük bütçeli bir oyunla da bulmuştuk diyebilirim. Gün özeline aslında bakacak olursak benim için en kırılma noktası Dilda gibi bir atı banko önermiş olmam oldu. Yani zaten video olarak da paylaşmıştım bankosunun yorumunu. O videoyu da beğenirseniz şimdiden çok sevinirim. Çok güzel geri dönüşler aldım. Dün birçok kişi de Dilda kuponlarında yedinci sekizinci atken ben banko olarak önerdiğim için kendime de ufak bir gurur duyduğumu söyleyebilirim. Bu tarz takip atlarımı genelde tek vermeyi severim. Umarım sizlere de faydam dokunmuştur ki birçok mesajda da faydam dokunduğunu yazmışsınız. Bütün yorumlara tek tek dönmeye çalıştım. Umarım dün üç milyon veren altılıyı bir ekleme yapmadığımız için kaybettik ama bugün umarım artık kazanma serisine başlayabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü kendimi artık çok gururlu hissediyorum ve çok daha hazır hissediyorum diyebilirim. Bugün giriş kısmını burada noktalayalım. Tekrardan dediğim gibi Dilda Bankosu'nun yorumunu video olarak paylaşmıştım. Onu da beğenirseniz çok sevinirim. Her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı yapayım. Tamamen ücretsiz bir şekilde dünkü Dilda Bankosu tarzında bankolar ve e, cazip isimleri arıyorsanız e, tamamen ücretsiz bir şekilde videoları beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Benim için vermiş olduğunuz destekler çok önemli. Çünkü gün içerisinde hem motivasyon amaçlı hem destek amaçlı bunları istediğimi zaten her zaman söylüyorum. Umarım bu video ile beraber de destekleriniz daha çok artar diye umuyorum. Çok fazla giriş kısmını uzatmak istemiyorum. Burada noktalayıp ben Adana'da ikinci altılı ganyan programına tahminlerime başlamak istiyorum.
İkinci altılı ganyan programının başlangıç ayağında üç yaşlı İngiliz atlarının handikap on dört mücadelesi bizleri bekliyor. E, koşuya baktığımız zaman oldukça zorlu, birbirine denk isimlerin mücadelesi olduğunu söyleyebiliriz ki e, genel anlamıyla burada yarış kazanmış isimler de var. Henüz yarış kazanamamış isimler de varken e, koşunun zorluğu biraz daha ortaya çıkıyor diyebilirim. Benim bu koşu için e, sürpriz bir favorim var. Katılmış olduğu son koşusunda yine ön planda önerdiğim, ancak o gün e, cümlelerimi söylerken iki aylık bir arası var diye de belirtmiştim. iki aylık ara sonrasında bana göre son yarışıyla net şekilde yarış gördüğüne inandığım, bugün nefes kondisyon eksikliğini giderdi, gideren ve çok iyi hazırlığıyla gelen dokuz numaralı Baykura'dan çok iyi bir etkili yarış bekliyorum. Net şekilde favorim. Eğer olur da e, eksik koşarsa zaten grup çok zorlu bir grup demiştim. Sırasıyla buraya ciddi bir kilo avantajıyla e, katılmıyor olsa da, yani rakiplerin oranla her ne kadar bir kilo kadar bir kilo avantajı olsa da yapmış olduğu son koşularında çok beğendiğim, bugün eğer olur da iyi bir yer tutabilirse tekrardan anlaştığı binicisini bulan dört numaralı, altı numaralı Lord Martin, daha sonrasında katılmış olduğu son yarışında Adana pistinde ikincilik elde ederken yine kurgumuzda şans verdiğimiz ve o gün e, Eskül Hanım'ın kazandığı koşuda hemen ikincilikle ayrılan, bugün takı değişikliğiyle tekrardan buraya gelen bir numaralı Silence of Reality, daha sonrasında yine son koşularındaki etkili performanslarıyla dikkat çeken, son dönemdeki rakiplerine nazaran bugün biraz daha uygunlaşan grubu bulan üç numaralı Tale Taylor, son koşmuş olduğu koşusunda ciddi bir start problemi yaşamasına rağmen düzlükteki ataklarıyla çok iyi etkili gelen ve o gün yapmış olduğu performansla üçüncülük elde eden dört numaralı Excited Girl. Eğer olur da bugün ön tarafta temposunu belirleyebilirse veya önde gidecek isimlerin hemen arkasında konumlanabilirse orijini itibariyle çok potansiyelli olan iki numaralı Huntel Cavalari ve son olarak da yine sürpriz çıkacağına inandığım ve bu koşuya her ne kadar yüz yedi günlük bir ara sonrasında katılacak olsa da Doğu illerinde yapmış olduğu çalışmalarını pek fazla yeterli bulmasam da Adana'daki uzun mesafeli yarışlarda zaman zaman etkili performanslar sergileyen on numaralı Wingless Wind'i de yazarak ben bu koşuyu kalabalık bir şekilde geçmeye çalışacağım. Sıralamam dokuz, altı, bir, üç, dört, iki ve on şeklinde. İkinci altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise burada da üç yaşlı dişi Arap atlarının maiden mücadelesi bizleri bekliyor olacak. Yani maiden mücadeleler aslında bugün e, oldukça zorlu, ancak ben biraz daha çalışmalarıma inandığım için kısa geçmeye çalıştığım mücadele oldu diyebilirim.
Özellikle burada bahsetmek istediğim e, rakiplerine oranla da geri planda kalacağını düşündüğüm bir at var. Yarış hayatında katılmış olduğu ilk startında e, aslında o günkü performansını çok merak ettiğim ve her ne kadar sekizincilik elde etmiş olsa da daha sonrasında buraya gelirken takı değişikliğiyle gelen ve son çalışmalarında yine çok iyi görünen, bugün grupta birçok isim istikrarsız sonuçlar alıyorken on numaralı Tam Vakti'nin bu koşuyu kazandığını görebiliriz. Benim net şekilde favorim. En ciddi rakibi yine katılmış olduğu son koşusunda e, rakiplerine nazaran Ankara'da güçlü rakiplerle mücadele eden ve bugün ilk kez Adana pistine geliyorsa da e, bugünkü rakiplerine göre daha güçlü isimlerle mücadele ettiğine inandığım iki numaralı Akdeniz Gülü. Daha sonrasında yine son iki koşusunda e, Çim pistte ilk kez çıkan ve özellikle son dördüncülüğünde de bir önceki dördüncülüğünde de çok iyi performanslar sergilediğine inandığım beş numaralı Gülsebahat ve son olarak da e, yarış hayatında yalnızca ilk koşusunda Adana'da start alan ve o koşusunda da yapmış olduğu performansla dikkat çeken, daha sonrasında uzun bir süre Bursa ve İstanbul pistlerinde koştuktan sonra tekrar Adana'ya gelen ve son koşusunda çok etkili gören, e, çok etkili gördüğüm dokuz numaralı Semendin gücünü de yazarak ben burayı bu dört isimle geçmeye çalışacağım. Benim bu koşu için sıralamam on, iki, beş ve dokuz şeklinde. Günün yedinci koşusu ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağına geldiğimizde ise yarın burada muhtemelen bir yüzde altmış, yüzde yetmiş A G F oranına sahip olabilecek bir isim var. O da katı zamanı. Ee, yarış hayatında bugüne kadar yalnızca bir kez geçildi. O koşusunda da çim pistte koşmuştu. Bu isim ki o gün e, İstanbul pistinde hem start problemi yaşamış hem de çok fazla aslında beklenileni de veremediğini söyleyebiliriz. Bugün bir kez daha çim piste geliyor. Ben Adana pistini çok iyi koşacağına inanıyorum bu atın. Eğer olur da yarış içerisinde sıkıntı yaşamazsa bir numaralı katı zamanının bu koşuyu kazandığını görebiliriz. Alternatif banko adayımdır. Ee, neden tek yazmıyorum? Ben e, zaten tarzımı az çok anlamışsınızdır. Böyle yüzde yetmiş seksen A G F çıkacağına inandığım isimleri genelde yıkmaya çalışıyorum. Yani e, biraz da cazibiyet katmaya çalışıyorum programa. Ama bu koşuda eğer ki ufak bir bütçeli oyun yapıyorsanız elbette katı zamanı tek atabilirsiniz. Tek atana saygı duyuyorum. Ancak ben yanına rakiplerini yazacağım. Özellikle de bahsetmek istediğim bir at var burada. Ee, yarın A G F tablosunda da geri planda kalabilir. Katılmış olduğu son koşusunda bugünkü aprantisi idaresinde startla beraber liderliği alıp sonlara kadar direnmiş olan ve bugün de baktığımızda yine kendisini önde çok fazla zorlayabilecek bir rakibinin olmadığı koşuyu bulan sekiz numaralı Güzel Nisa'dan çok etkili bir yarış izleyebiliriz. Ee, eğer ki tek atmıyorsanız mutlaka bu isme dikkat edin. Daha sonrasında yine katılmış olduğu son koşusunda beklentinin çok altında kalsa da, e, bugün değişen binicisi idaresinde buraya gelen iki numaralı Karaltı.
Daha sonrasında gerek grup gerekse kısa vade mücadelelerde de zaman zaman etkili yarışları bulunan yedi numaralı Gökçe Yol ve son olarak da üç numaralı Mükremini de yazarak ben bu koşuda beş isimle geçeceğim. Benim sıralamam bir numaralı Katı Zamanı, alternatif bankom, tek atana saygı duyuyorum. Rakipleri sekiz, iki, yedi ve üç şeklinde. Günün sekizinci koşusu ikinci altılı ganyan programının dördüncü ayağına geldiğimizde ise ben program genelinde riski bu koşuda almaya karar verdim. Evet, zorlu bir koşu, birbirine denk bir grup diyebiliriz ama koşuya baktığımız zaman startla beraber Dede Yalaz, Süleyman, Kırmızı Başlıklı Kız, Yollanaz gibi isimler önde gitmeyi seven, önde gittiği yarışlarında genel başarılarını elde eden isimler. Yani bu koşunun temposunun yavaş gitmesinin herhangi bir şekilde ihtimali yok. Son koşusuna gelirken otuz günlük bir ara son, bu koşuya gelirken otuz günlük bir ara sonrasında geliyor olsa da özellikle Adana pistlerinde çok iyi koştuğuna inandığım ve geçtiğimiz dönemlerde bu pistte kısa vade mücadelelerde de çok iyi yarışlar sergileyen, son koşusunun ardından yapmış olduğu çalışmalarında da yine çok çok iyi görünen altı numaralı Baba Balıkan'ın ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. İkinci altılı ganyan programı içerisinde günün bankosu olarak altı numaralı Baba Balıkan'ı öneriyorum. Eğer ki katı zamanını tek atacaksanız bana göre tek bir tane rakibi var. O da bir numaralı Alda Gördür. Ama ben e, kurgum gereği burada risk aldım. altı numaralı Baba Balıkan benim Adana programında en güvendiğim isimdir. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde ise bölünen maiden mücadelenin bir diğer kısmı, yani üç yaşlı Arap atlarının, dişi Arap atlarının maiden mücadelesi. Ee, bu koşuda ben az atlı geçmeye çalışacağım. Özellikle de önereceğim, ilk sıradan önereceğim isim benim favorim iki numaralı Ak Kraliçe. Bu isme baktığımız zaman genel olarak bir önceki beşinciliğinde olsun, son üçüncülüğünde olsun hem erkek rakipleri hem de hem cinsleri yanında çok etkili performanslar sergilemiş bir isimdi. Bugün tekrardan hem cinsleri yanına geliyorken eğer ki koşu içerisinde bir problem yaşamaz, binicisi de iyi şekilde idare edebilirse iki numaralı Ak Kraliçe'nin bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Net şekilde favorim. Ee, bana göre iki tane de ciddi rakibi var. Bunlardan bir tanesi bugün eğer olur da startla beraber önde liderliği alabilirse e, sonuna kadar direnebilecek olan bir numaralı İnciğim ve son olarak katılmış olduğu son koşusunda e, kesinlikle ölçü olmadığına inandığım, e, Ankara'da zaman zaman etkili yarışlar yapan ve maiden gruplarda da e, artık ne zaman maiden'a veda edeceğini merakla beklediğim dokuz numaralı Siyah Fırtına bugün değişen binicisi idaresinde etkili bir performansa imza atabilir. Benim bu koşu için sıralamam iki, bir ve dokuz şeklinde. E, yerim olmadığı için burada yazmadığım bir at var. Onu da söyleyeyim. dört numaralı Demeter'im. Yarış hayatının ilk startında beklentinin çok altında kalmıştı.
Bugün herhangi bir takı değişikliği de görmediğim için çok fazla yazmak da istemedim. Ama eğer siz farklı bir oyun kuruyorsanız bugün özellikle maiden mücadelelere dikkat edin derim. Günün son koşusuna geldiğimizde ise mesafenin iki bin olmasından ötürü aslında burada çok daha ön planda önereceğim isimler vardı ama iki bin olmasından ötürü biraz daha şüpheli oldum ve bu koşuyu kalabalık geçmeye karar verdim. Özellikle de bahsetmek istediğim isim orijini itibariyle oldukça potansiyelli olduğuna inandığım ancak bir türlü bu potansiyeli sergileyemeyen, ara sonrasında katılmış olduğu yarışlarında da ikincilik elde ettikten sonra biraz daha ara sonrası koşusundan sonra olumsuz etkilendiğini düşündüğüm, son yapmış olduğu üçüncülükte de çok beğendiğim sekiz numaralı Menemen benim bu koşudaki net şekilde favorim. Rakiphanesinde önereceğim ilk isim yarın muhtemelen A G F tablosunda çok çok geri planda kalacağına inandığım, katılmış olduğu son iki yarışında da her ne kadar beklentinin altında kalmış olsa da bugün tekrardan uzun mesafeye gelen ve son çalışmalarında da çok çok iyi görünen on bir numaralı Sahra Acan olacaktır. Daha sonrasında yine önereceğim isimlerden bir tanesi son koşusundaki üçüncülüğünde dikkat çeken, bugün üstteki rakiplerine oranla biraz daha kilo avantajı bulunan, gruba göre de iyi bir isim olduğuna inandığım üç numaralı Önder. Daha sonrasında son Ankara yarışındaki ikinciliğinde net şekilde binicisinden ötürü kazanabileceği koşudan ikincilikle ayrılan, bugün eğer olur da iki bin mesafeli yarışta kilosundan çok olumsuz etkilenmezse değişen binicisi idaresinde bir numaralı Ateş Ayaz. Daha sonrasında bugün koşunun sürprizlerinden olabilecek olan dört numaralı Taşucu. Daha sonrasında önde liderliği alabilirse ki muhtemelen e, rakiplerinden önde çok fazla kendisine baskı yapabilecek bir atın olmamasıyla beraber e, liderliğini fotoya kadar taşıması mümkün görünen iki numaralı Trakus. Sonrasında ise yedi numaralı Sultan Beşir ve son olarak da burada e, henüz beklenileni verememiş olsa da ara sonrasında çıktığı yarışında da e, yarış gören, bugün daha iyi hazırlıklarıyla gelen on iki numaralı Hadioğlu'nu da yazarak bu koşuyu geçebiliriz. Benim sıralamam sekiz, on bir, üç, bir, dört, iki, yedi ve on iki şeklinde. Adana tahminlerim bu şekildedir. Herkese oyunlarında bol şanslar dilerim. Yarın Kocaeli programı ile ilgili herhangi bir tahmin paylaşımım olmayacaktır. Çünkü gün içerisinde çok fazla yoğun olacağım. Ee, Çarşamba günü koşulacak olan İstanbul programını tahminlerimde görüşmek üzere. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Çarşamba İstanbul programında görüşürüz. Hoşça kalın.